Eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala veliler kırtasiyelerin yolunu tuttu. Kırtasiyeciler velilere uyarılarda bulunarak CE sembolü olmayan ürünlerde kanserojen madde içeriyor dedi. Yoğun bir iş temposuna giren kırtasiyeciler velilerin ve öğrencilerin taleplerini karşılayabilmek için çalışırken kırtasiye malzemelerinin en kalitelisini uygun bir şekilde fiyatlara yansıtmaya çalışıyor. Eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala vatandaşlar kırtasiyelerin yolunu tuttu. Kırtasiyeciler ise vatandaşların sağlıklı ürün alması gerektiğini belirtirken ürünlerin üzerinde CE sembolü olmayınca sağlık açısından sorun oluşabileceğini söylüyor.
İşletmelerden alışveriş yaparken ucuz ürün olmasına değil, sağlığa yararlı olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. O yüzden markalı ve güvenilir markalı ürünleri tercih etmelerini öneriyoruz müşterilerimize. Velilerimiz alışveriş yaparken dünya standartlarına uygun olan işaretleri, logoları ürünlerin arkalarında ya da üzerlerinde bulmaları gerekiyor. Onlara dikkat etmeleri lazım. Alışveriş yaparken herhangi bir ürünün üzerine aldıklarında standartlara uygunluk belgesi CE belgesidir mesela. Buralara ürünün ambalajında olup olmadığına bakmaları gerekiyor. Biz bu konuya kendimiz zaten işletme olarak çok dikkat ediyoruz. Sattığımız bütün ürünlerin üstünde biz kontrol edip ve rafımıza öyle koyuyoruz. Şimdi sağlık açısından şöyle bir sorunu var. Standartlara uygun olmayan ürünler çocukların üzerinde leke bırakabiliyor teninde. Sonra alerji yapabiliyor, yan etki olabiliyor. Ya da bulundukları elbiselerine o ürünler bulaşabiliyor, üstleri pislenebiliyor. Bundan da dolayı tenlerine zarar verdiği için kanserojen nedenlerden dolayı çocuğun sağlığına da büyük bir ciddi oranda zarar verebiliyor.